Polis memuru Hakan Telli şehit oldu. Ve daha dün Piyade Asubay Kıdemli Çavuş Buğra Çalgan şehadet şerbetini içti. Kahraman polisimizin yanımızda olmasıdır. Onlar sayesinde güvenlik içindeyiz. Ve jandarmamız polisimizle birlikte iç huzurumuzu sağlayan kahramanlarımız. Bizim için gecesini gündüzüne katan, yeri geldiğinde şehit olan, daha bu hafta bir polisimizi şehit verdik.
O kadar, o kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla. Göklerde yazılı destan gibisin.
Arşa çıkar ayak sesi geçerken, ona sorar güller gonca açarken, volkan durur, ateş söner o varken, vatanımın göz nurudur Mehmetçik. Ve Emniyet Müdürlüğümüze bağlı motorize ekiplerin geçişini izliyoruz.
Ey bütün cihana bedel Türk ili. Açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli. Sen ona nispette rumman gibisin.
Evet, şehitlerimizin isimleri yazıyor ağaçlarımızda. Onlar ebediyete uğurladığımız cennet gülleri. Onlar vatanın
Parlak yıldızı geliyor. Asırlara sığmayan kudret. Geliyor. Işık ışık dalga dalga batan. Geliyor. Mehmetçiğin elinde gelincikler gibi açan. Geliyor. Ölünür, öldürülür bu uğurda. Geliyor. Can verilir, toprak verilmez burada. Geliyor. Sönmüş ocak, tutuşturan meşale. Geliyor. Dünyalara bedel olan sancı. Geliyor. Secdeye gel, masum kanı yiyenler. Geliyor. Sürün yerde, bize yoksun diyenler. Geliyor. Zalimlere iyilik saçan meşale. Geliyor. İnsanlığın öğretmeni sancı.
Geliyor. Altaylardan ana yurttan selamla. Geliyor. Her şeyimiz, şerefimiz selamla. Geliyor. Kanımızdan alev alan meşale. Geliyor. Bütün Türkler selam sana sancağım.
Ve kahraman Türk jandarmasının geçişini izliyoruz. Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaştıran adaleti her yere. Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız.